Yol gösterici olmasıyla anılacak her zaman.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Süleyman Bey, öyle bir günde gitti ki Yaşar Kemal az önce Ercan Karakaş da söyledi. Yalnız fikirleriyle, görüşleriyle değil, toplumsal, çeşitli toplumsal kesimlere dokunuşlarıyla da bir Yaşar Kemal vardı karşımızda. Bugün öğleden sonra yapılacak anmada Ermeni ezgileriyle, Kürt ezgileriyle onun istediği biçimde anılacak Yaşar Kemal ve Türk ezgileriyle şüphesiz. Ama öyle bir günde gitti ki bir yandan 28 Şubat'tı, bir yandan barış, barış, barış dediği onca yıldan sonra barışla ilgili tam da adım atılacak tarihi bir çağrının yapıldığı gündü. Ve siz de bir siyasetçisiniz. Ne diyeceksiniz Yaşar Kemal için?
Keşke bu barışı yaşayabilseydi. Bu ülkede barış dediğimiz zaman akla Yaşar Kemal gelir. Özgürlük denildiği zaman Yaşar Kemal gelir. Edebiyat denildiği zaman Yaşar Kemal gelir. Bu ülkede bu uğurda mücadele verirken en çok bedel ödeyen hapishanelerde ve sonrası dönemlerin tamamında işsiz kalan, bir anlamda bütün bunların bedelini ödeyen ama toprağını unutmayan, o mozaiğin tamamını kucaklayan, yani ülkenin her kesimini, Türkiye'nin Ermenisi, Yahudisi, Kürdü, Sünnisi, Alevisi hepsinin bağrında buluşturan ve bu konuda da eşitleştiren bir insandı. Onun için anlamlıydı.
Bu kadar kişiye dokunmak hiç de kolay değil.
Kolay değil.
Çünkü toplumun her kesiminden herkesin kucakladığı birisi.
Şimdi bazen şu dokunma şöyledir. Ya el sıkarsınız, dokunursunuz. Bu yüreğe dokundu. Bu kalbimize dokundu. Bu içimize dokundu. O nedenle hani bana şöyle takılırdı. Kısa pantolonlu adam, yine sen halen çocuk yaşlarında başlamıştın mücadeleye. Ulan sen halen büyümedin derdi. Yine eylem alanlarında biz bütün mücadelemizde bu 1 Mayıslar ve toplumsal bütün davalarda yanımızda hissederdik. Kemal Bey burada gerçekten Yaşar Kemal'i söylerken toplumsal bütün olaylara duyarlı ve onun söylediği her söz gerçekten yankı bulan, toplumsallaştıran bir doğaya, bir bulguya sahipti. Edebiyat kimliğiyle de bunu çok süslemişti. Şimdi gerçekten yani bugün cenaze günü herkes güzel şeyler söyler ama ben Yaşar Kemal'le ilgili birkaç istisna haricinde bugüne kadarki bütün yapıtlarında ve söylemlerinde bir büyük barış simgeciliğini soyunduğunu, bunun bedellerini de göze alarak bütün bunları yaptığını, barış çünkü kolay bir şey değil, demokrasiyi elde etmek kolay bir şey değil. Bu konuda bir bedel ödendiyse bunun en genişlerini ödeyen, en Zor koşullarda bu mücadeleyi veren, kimsenin konuşmadığı dönemlerde konuşabilen, yani Kürt kimliğini mesela kimsenin ağzına getirmediği dönemde ağzına bunu en iyi şekilde ifade eden ve gür sesiyle bunu haykıran, barış deyince işte 1 Mart'ta o barış süreciyle ilgili Irak'a yapılan operasyonlarda da bunu söyleyen, bir işçi eyleminde de onu bulduk. 1 Mayıs'ta da bunu bulduk. Yani Hrant Dink'te de bulduk.
Hrant Dink'te de.
Yani bir yaşamın hepsine onun için dokundu. Onun için buluşturdu. Onun için o büyük bir mozaik, hani Türkiye mozaiğinin buluştuğu insan. Buradaki bütün katılımcılara da bakırsak bu fotoğrafı oradan çok daha rahat görebiliyoruz. Onun için de bir kez daha onu gerçekten yaşatacağız. Ben yaşayacak Yaşar Kemal. Yani şu anda bedenen aramızdan ayrılıyor ama o bütün benliğiyle, bütün kimliğiyle, eserleriyle, yapıtlarıyla, kültürüyle, edebiyatıyla bu ülkede yaşayacak. İyi ki Yaşar Kemal diye birisini Türkiye yaşadı. Uluslararası alanda da, ulusal alanda da hepimize ve Türkiye'ye kimlik kazandırdı bana göre.
Efendim zaten eserleri 40'tan fazla dile çevrilebilmiş kaç sanatçımız var. Dünyanın dört bir yanındaki ince Mehmetlere dokunabilmiş kaç sanatçımız var. Değil mi?
Bunlar var. Bunların yanında başka bir şey daha var tabii. Bu hem ulusal alanda hem uluslararası alanda. Bir de bütün bunlar çok ilgiyle yaşandı bir de. Yani bunları yani yurt dışında verdiği panellerde de o ilgiyi görüyordu. Fransa'ya gittiğinde de, Almanya'ya gittiğinde de, İngiltere'ye gittiğinde de, Şanlıurfa'ya gittiğinde de, Adana'ya gittiğinde de. Yani o mozaiği, o kimliğinden herkes büyüdü. Bütün nesil onlarla büyüdü, onlarla coştu, onlarla o mücadeleyi geliştirdi. Yani bugün Yaşar Kemal simgeleşmişse o buluşmadan, o mozaikten buluştu. Onun için bir kez daha onu şükranla anıyorum. Şükranla
Çok çok
yaşamında büyük bir eser bıraktı. Bu esere sahip çıkmak bizim görevimiz olacak.
hepimizin görevi. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet Başak, Teşvikiye Camii'nin